Gerçek bir hikayeden uyarlanan bu film, yokluk içinde büyük bir mücadele veren adamın hikayesini anlatıyor. Şov dünyasında kendine yer bulmak için çalışan kahramanımız hayatı boyunca bin bir türlü başarısızlıkla karşılaşıyor. Bir yandan geçimini plak mağazasındaki işiyle sağlayan Ray, bir gün iş arkadaşıyla yaptığı bir sohbette plak sahiplerinin plak satışlarından ne kadar para kazandığını öğrenir. Bu fikir ona ilham olur ve Dolemite adıyla yeni plaklar çıkarmaya başlar. Bu plaklarda ise bel altı artı 18 espriler çoğunluktadır. Fakat plaklarını hiç kimse satamaz çünkü kurallar bellidir. Artı 18 plaklar yasaktır. Ve kimse satışı yapıp zor durumda kalmak istemez. Bunun da çaresini çalıştığı plak şirketinde plakları el altından satmakla bulur. Derken plaklar elden ele yayılır ve çok dinlenmeye başlar. Satışlar bir anda patlar, kahramanımız Dolemite ismiyle para ve ün kazanmaya başlar. Kazandığı bu güç onu bir sonraki hedefine yönlendirir ve herkesin gülmekten kırılacağı komedi filmleri yapmak ister. 1970'lerin Amerika'sında çekmiş olduğu sinema filmi kült statüsüne ulaşır. Ray Moore'un hayatını anlatan bu filmde Eddie Murphy inanılmaz oyunculuk performansıyla izleyiciyi büyüler. Ben de filmi izlerken aslında aklıma bir yandan Erşan Kuneri geldi. Çünkü benzer platformlarda filmler yapıyorlarmış gibi duruyor. Dolemite Is My Name filmi her ne kadar artı 18 olsa da izlemesi çok eğlenceli ve sürükleyen bir film.